İyi bak yıldızlara. Onları belki bir daha göremezsin. Belki bir daha yıldızların ışığında kollarını ufuklar gibi açıp geremezsin. Delikanlım, senin kafanın
Buyurun.
Şiiri seslendiren oyuncu kimdir?
içi yıldızlı karanlıklar kadar güzel, kudretli, iyi.
Metin Serezli, Uğur Yücel, Tuncel Kurtiz, Rutkay Aziz.
Yıldızlar ve senin kafan kainatın en mükemmel
Ah, bir olasılık
Efendim?
şeyi.
Metin Serezli olabilir ama emin değilim Cedric'cim ya.
Metin Serezli olabilir diyorsun.
Olabilir ama emin değilim.
Emin değilsin.
Rutkay Aziz olmadığından eminim bir şekilde. Tuncel Kurtiz'in sesi daha toktur.
Ya da bir dağ ağacında
Tamam.
Ama
İyi bak yıldızlara, onları göremez.
Teşekkür ederim. Ben burada bir risk almak istiyorum. Metin Serezli son kararım demek istiyorum.
Delikanlı.
Şans.
Üzüldüm.
Evet. Ama bu zor.
Şundan dolayı üzüldüm. Yani evet, Türkiye'li bir sanatçı ama yani Avrupa'nın da tanıdığı büyük bir sanatçı Tuncel Kurtiz. Yani sadece büyük sanatçı olmakla da kalmıyor. Aynı zamanda yani politik ve siyasi anlamda da çok düzgün, doğru duruş olan bir entelektüel.
Hmm.
12 Eylül mağdurlarından biri ülkesini terk etmek zorunda kalmıştı. Uzun yıllar Avrupa'da yaşadı. O yüzden Avrupa'da da bilinir diye söylüyorum.
Okay.
Şundan dolayı aynı zamanda yani dünyanın en önemli tiyatro adamlarından biri Peter Brook'la beraber çalıştı o. Yani Peter Brook dünyanın çeşitli ülkelerinden zannediyorum 10-12 oyuncuyla beraber bir oyun yaptı. Mahabharata zannediyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim ve de o 12 ülkeden biri de Türkiye'de ve orada da Kurtiz'de çalıştı.
Hı hı. Okay.
Çok çok büyük ve çok değerli bir oyuncu. Üzüntüm biraz da onun, yani şu anda böyle bir, yani onu tanımayan biriyle muhatap olmak, belki sizin de kusurunuz yok.
Evet. Evet.
Çok ilgilenmiyorsunuz şiirle, gerçi Türkiye'de de çok uzun süredir yaşamıyorsunuz. Peki kendisini rahmetle anıyoruz.
Sağlık. Evet.
Eksiliyor diyeyim müsaadenizle, yani Tuncel Kurtiz gibi sanatçılar daha çok artık yani böyle duruşu olan, sanatçı duruşu olan sanatçılarımızdan çok biraz daha artık böyle ne derler eğlence sektörüne doğru bir kayma var bu anlamda. Eksikliğini çok hissedeceğimiz bir sanatçı. Devam ediyoruz. Bir kere daha kendisine Tanrı'dan rahmet dileyerek ve yaptıkları için teşekkür ederek.